Peki özel şeyler konuşmak istiyorum.
Aa.
Bu evdeki üç tane delikanlı sana karışıyor mu?
Yok ben karışacakları bir şey yapmıyorum ki Kızılcık Şerbeti izlemekten evde. <laughs> Ne yapıyorum ben? <laughs> Dizi izliyorum.
Ya.
Evdeyim, odamdayım ya. O kadar annem, ev ve çocuklar yaşıyorum ki. Yani kıyafet provası, stüdyo.
Se, birisi girdiğinde hayatına.
Geçenlerde bir ağızlarını aradım.
Heh.
Yok ya geçti artık falan dedi mesela Güney.
Aa, nasıl geçti be deseydin.
Hani Ares e, öyle mi, niye benim öyle bir hakkım yok mu <laughs> falan dedim ama belki öyle, öyle bir örnek olursa mı önlerine getiririm. Geçti artık, nasıl yani geçen sene mi bu hakkımı kullanmam gerekiyordu dedim. Artık bizim meselelerimiz var falan dedi. Onların artık gönül meseleleri olduğu için.
E nasıl şimdi bunun gönül, bunların bunların gönül meselelerini anlat bana.
Ben de biraz öyle bakıyorum, çekiniyorum ya.
Ne yapıyorlar?
Nasıl anlatabilirim ben sana? Ya önlerine çıkarsa ne cesaret. İzinsiz fotoğraf koyamıyorum.
Ne yapıyorlar? Gösteriyorlar mı resimleri?
Yayından sonra anlatırım. Beni konuşturma bak sen, sen bana her şeyi konuşturabilirsin.
Sen acaba sen sen nasıl bir kaynana? Ben bana diyorlar ya sen çok fena bir kaynana.
Aa!
Hayır bu olur. Ben hiç olmam.
Ne?
Ben, aa, ben hiç karışmıyorum çocuğuma.
Niye? Kaynanalığı hayal edemiyorum ama flörtlerinde tatlıyım bence. Gülben abla, Gülben abla diye mesajlaşıyoruz.
He.
He, seviyorlar beni. Sevsinler beni.
He.
<laughs>
Sen sevilmeyecek kadın değilsin.
Şu anda trafik karışık değil, bilmiyorum. Bir kriz çözmek zorunda kal.
Ama şeysin, sen her şeye karışırsın ya.
Bir tanesi oğlumu üzse o zaman ne olurum bilmiyorum.
Kötü kaynana. Sen kötü kaynana olursun.
Gerçekten. Tamam. Bak yok demedim.
Olursun, kabul et ya.
<laughs> Kabul et diyor ya.
Kabul et. O kötü kaynana, yani kötü kaynanalık öyle değil.
Kıskanır mıyım? Kötü kaynana ne? Pembe Hanım gibi mi?
Yani ay bunları ben yetiştirdim, ben büyüttüm. Ay üç tane, ay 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 ben, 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 benim oğlum. Ben doğurdum diye gider bu üçünü de. Hele iki, son ikisi öldürdü beni diye.
Üzerler mi çocuklar? Üzerlerse. Öf! Üzerlerse tırnaklarımı çıkartırım. Üzmesinler çocuklarımı.
Ee, çocuklarını arada üzecekler şekerim. Üzüle üzüle öğrenecekler bazı şeyleri.
Ay bir tanesi yüz vermiyor çocuğuma. Ay annesini mi bulsam ne yapsam?
Ay, <laughs> bak. <laughs> Nasıl?
Yüz vermiyor çocuğuma.
Ah.
Niye yüz vermiyor?
E başkası vardır kızın aklında.
Çocuk da onu tutuyor. E, öyleymiş. Benim çocuğum dururken.
Bak. <laughs> Ben sana dedim.
Üzülüyor musun diyorum. Yok derken yere bakıyor.
Ah.
Bak yine.
Ama bunları yaşayacaklar.
Üzmesinler çocuğumu. Ay Oğulcan'ı hiç üzmediler mi bir tane böyle bir...
Ya üzecekler o da yani.
Aman!
Aa, onu da yaşayacak. Ben söylüyorum ama sadece şey öğretiyorum ona.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Kızları kırma oğlum.
Ben ne yaşıyorum biliyor musun?
Can yakma oğlum.
Ben onu ben de söylüyorum. Onu ben de söylüyorum.
Tabii can yakma oğlum.
Aman.
Üzme oğlum. Aman beddua alma oğlum.
Ben çocukluktan ergen doktora gittim ben, psikoloğa. Dedi ki benim çocuklarım nerede? Çocuk, çocuklarım nerede? Benim üç tane çocuğum vardı. Nerede onlar? Ergenlik psikolojisi bu dedi kadın. Ergenlerin psikolojisi. Hayır dedi sizin.
Ah.
Nasıl yani? Adam açtı gösterdi, literatürde varmış, gülme.
Ah.
Ergenlik, çocuğunu kaybediyorsun.
E ben olmadım.
Yetişkin üç tane delikanlı evde.
E ben olmadı böyle bir şey.
Ay sana hiçbir şey olmuyor. Bir tane portakal diyor, meyve yedim diyor. Aa Seda yemek, portakal yiyelim diyor. Bir dilim yedim ya diyor. Bir dilim mi?
<laughs> Eli Sarıkan diyor.
Sen ne yapıyorsun diyor portakalı.
Bacım diyor ne yedin anlat diyor. Anlattım. E, daha bunlar içtiklerin yediklerini anlat diyor. <laughs> Diyorum ki işte çörek otu yağı içtim. İşte ananas sirkesi içtim. Diyor ki bunlar içtiklerin yediklerini anlat.
Ananas sirkesi ben de içiyorum. Aç mı istiyorsun tok mu?
Aç. Aç içeceksin ki yediğini şey yapsın.
Evet. Sabah sabah. Hmm.
Ay yok be, ne kadar bir kaşık değil mi? Ne kadar koyuyorsun?
E, ne bileyim löp löp koyuyorum. <laughs> Ay midem delinecek.
Tamam. Kız mideyi deleceğim. Öyle yapma. <laughs>
Ergen annesi olmak.
E onu anlat.
Aa, evde oturuyorsun, kimse yok evde. Nerede bunlar? O, so, oğlum sofraya geldim ben yemeğe çıkacağım diyor.
E çıkacaklar bacım.
Öbürünün odasına gidiyorum, sofraya gel yemek yiyelim diyorum. Ben yedim diyor. Ne zaman yedim, ben evdeydim diyor. Yedim diyor. Buzdolabına e, güzelim mercimek çorbası duruyordu. Açıyor peynir ekmek bile bir şey yapıyor lavaşın içine.
E onu seviyor, onu yesin bırak.
Ay devamlı mı sebzeler var evde? Üf.
Ama öyle istiyorlar.
Rezil oldum. Limonata yapıyorum içmiyor. Niye şeker koymuyordu? Bal koyuyorsun içine diyor. Nereden biliyorsun diyorum, anlıyorum balı diyor. Şeker mi koyacağım?
Ama şimdi bak, ama Atlas'ı götürdün İspanya'ya yerleştirdin.
O yerleşti.
Hayatında yaptığın en doğru şey. Bir gün ne demek istediğimi anlayacaksın.
Yurt dışında olması. İlk defa mesela geçen sene yurtta kalıyordu.
Ve hayır.
Ben yurt sahipleriyle İspanyolca bilmeyen ben.
Bir de tek. Bak tek başına olması.
Hello! <laughs> ChatGPT'den.
Ah, tabii. Bana bak, tek olması.
Tek bu sene ilk defa tek. Geçen sene yurttaydı.
İşte ha.
İlk defa bu sene tek evine sen ve...
Hayır, yurtta da olsa sensiz olması.
Evet.
Bak çocuklarını alıştır, hazırla.
Görüntülü arıyorum, No'ya basıyor. Alınmıyorum, önemli değil. Doktor dedi.
Yani hazırla. Al, alınmayacaksın. O müsait olduğunda seni arayacak.
Öyle oluyor.
O ergen şeyinden çık artık.
Çıkamıyorum. Diyor ki mesela anne senin bu sofra merakın hayatımız sofrada geçti diyor. Oğlum sofra bir bütünlüktür diyorum. Ailece sofraya oturuyoruz. Koca masada tek başıma kaldım. Biriniz gelin diyorum.
İşte o yüzden birinin e, hayatına girmesi şart.
Ne yapacak, masaya mı gelecek?
Onun da evi olacak. Hayır, onun da evi olacak.
Ha. Sen kurarsın düzeni.
Tabii tabii.
Hı.
Ben size düzen kurarım. Vallahi kurarım. Yok böyle yalnız olmaz. Kafayı yiyeceksin yoksa.
Ay de delireceğim ben.
Ay çocuklar, doktora gittim deyince ergen e, şey değil.
Sofra düzeni diyor. Ergen bunalımı anneler yaşıyormuş.
Ergen. Ben de çocukları götürdü zannediyorum.
Senin bir tane var.
Meğer kendi girmiş ergen bunalıma. Allah iyiliğini versin senin.
<laughs> Sen bir taneyle yaşamamışsın.
Evet.
Yani hep söylersin.
Benim annem ama Allah razı olsun annemden.
Hep söylersin.
Annem. Annem. Ben hep çalıştım. Annem yetiştirdi.
Ben hep çalıştım, hep ben vardım evde. Annem sağ olsun.
Sen hep, sen.
Yani babaanne de anneanne de hiç.
Yok seninki iyiliği, iyiyken de bakmadı.
Ya iyiler bu arada ben, ben hep iyilerdir.
Seninki çok cool. Seninki çok cool takılıyor.
Anneanne de babaanne de canım feda. İyi anneanne, iyi babaanne. Ama benden ağırlık alan senin anneciğin gibi Allah uzun ömür versin.
Evet.
Öyle bir şey yaşamadım ben.
Olmadı hiç. Yaşamadı.
Gördün. Sen doğumda bana nasıl çanta getirmiştin ya?
Ay ben ağla ağla içim şıktı.
Kimse buna hediye almamış. Herkes çocuğu almış.
Ha.
Ben, ben de
Ama adettir arkadaşlar. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Ne kadar mutlu olmuştum. Koca çantayla geldi kadın. Bu ne diyorum?
aslında senin senin şeyin bu. Senin günün yani.
İhtişama gel. O günden beri doğuran arkadaşlarıma yapıyorum bunu.
Mustafa Hoca da şaşırmıştı.
Ve her zaman tabii ve hep söylüyorum.
Evet.
Seda Sayan'dan öğrendim.
Anne anneyi düşünen bir kadın diye. <laughs> Evdeki kadın, anneyi düşünen bir kadın.
<laughs> Anneye, doğurmuş kadına hediye.
Evet.
Böyle mi? Yeşermiş.
Gonca'ya öyle dedim geçen gün. Çocuğu dedim halasına getirmiyorsun dedim. Bir altın takayım bak altın kaç para oldu.
Ne kadar güzel oldu. Anne olmak ne güzel bir şey oldu Gonca için.
Tabii canım. Onun adı, adına da çok seviniyorum.
Herkes için çok güzel. Yeniden doğmak. Sen diyorsun ya çorap kadınıyım. Ben de çocuk kadınıyım. <laughs> Çocuk zaafım var yani.
Evet. Allah'tan daha doğurmadın sonra.
Çok. Evet. <clears throat> Tamam. Ben de mail vardı da o ortam müsait değildi.
Şimdi sen nasıl bulacaksın biliyor musun? Evlenmiş, ayrılmış.
<laughs> Ha sipariş.
Çocuk işini kafasında bitirmiş.
Söyle evrene.
Bit öyle isteyeceksin. <clears throat> Eğer benim e, kocamın çocuğu olmasaydı önceki eşinden çok, çok, çok cool, çok başarılı.
Onun da oğlu ne kadar tatlı bir çocuk. Ne kadar güzel bir çocuk. Görüyorum.
Dansı, mansı çok, çok, çok uyumlu.
Görüyorum.
Ee, şey bir annesi var, ilgili bir anne var.
Anneciği yabancı demiştin bir kere.
Yabancı, evet annesi ve Çağlar'dan sonra başka bir beyefendiyle evlenmiş, güzel bir evliliği var.
Avrupalı olmanın öz kültürü de var tabii. Hı. Oh.
Ee, Arthur hem bizle hem annesiyle ama ben Çağlar'ın çocuğu olmasaydı evlenmezdim. Yani beraber olurdum ama ha bildiği için.
O babalık hissini bildiği için çünkü.
O yüzden senin, ben şimdi sana evrene gönderiyorum.
Tabii, tabii. Gönder.
Diyorum ki ya Rabbim kurban olduğum ya Rabbim helal süt emmiş.
Amin. Hadi el açın hep beraber. Bismillahirrahmanirrahim.
Kurban olduğum ya Rabbim şu kadının üç çocuğunun yüzü suyu hürmetine.
Yayına gel.
Bak ben tabii aha, onların yüzü iyi adam gelsin.
Üç çocuğun yüzü hürmetine mi? Adamı üstü. He tamam.
Önünden.
Evet aç elini.
Ben güzel dua ederim.
Amin amin. Et.
Ve doğru yere gider.
Hı.
Heh, gider.
Tamam.
Bak şimdi ellerinizi açın.
Aç. Herkes aç.
Kurban olduğum ya Rabbim.
Stüdyoyu da çek.
Şu Gülben'in üç çocuğunun yüzü suyu hürmetine helal süt emmiş.
Amin. Hı. Amin.
İyi bir adam.
Hı.
Onun çocuklarına abi olacak.
Hı.
Çocuğu olmuş olabilir adamın. Olmamış olabilir.
Olsun olsun. Olsun olsun. Bu nasıl program?
Şu kızın karşısına bunu üzmeyecek.
Tamam.
Değer verecek.
Ay Mevlüt. Mevlüt'teyiz sanki Mevlüt'te.
Bu yor, yorgun konserden böyle saçını sevecek buna.
Hı. Saçımı sevecek.
Bunu sevecek. Sevsin böyle seni, desin ki ay sen yoruldun mu?
Saçımı. Saçım sevildi mi acaba hiç ya?
Ay ben sana kıyamam. O ayakların yoruldu mu?
Bana.
Evet. Hiç çıkmadım böyle karşına.
Ben hayatımda hiç böyle bir şey yaşamadım. Ayakları yoruldu mu saçımı sevecek.
Evet. Ayakların ağrıdı mı?
Tövbe tövbe.
Sahnede ay bunlar şişti mi?
Ağzım kurudu. Bana. Sana yapıyorlar mı öyle?
Evet. Sen Ahmet abi gibi gezme evde.
Evet doğru.
Biraz bunları istiyorum de. Ayaklarımı biraz sev de sev. Sen de al onun ayaklarını sev, öğrensin.
Bir şey söyleyeceğim. Biz bunu yemeğe gitmiştik beraber. Çağlar yanında. Bir yerde sofradayız. Bir aile yemeğinde. Dernekle ilgili bir şey bir şey. Çok güzel. Çok güldük, eğlendik. Konuşurken böyle yapıyor elini. Ben dedim acaba adamın sırtında yara mı var anlamadım.
Böyle yapıyor.
Enerji alıyorum, enerji veriyorum.
Böyle yapıyor. Seviyorum.
Tabii, seviyorum.
Böyle bir yemeğini yapıyor. Böyle böyle yapıyor. Sonra bir kolunu böyle yapıyor.
Tabii. Aa, o da bana öyle.
Ay ben böyle bir şey ne yaşadım ne yaşattım.
Öyle. Olmaz.
Evet bozma.
İşte erken işte hemen birini bulmamız lazım ki böyle enerji akış verir.
Beyinsizse.
Alışveriş. <laughs> Akış. Bacım. Bacım.
Konuyu değiştir.
Kız tabii.
Yayın başka bir amaca doğru gidiyor. Önüne bak, başka şey konuşalım.
Yok ama doğru. Vallahi yani erken.
Öf. Bence ben yapamayacağım.
Daha dur.
Öf, ben evden çıkmayı sevmiyorum. Ben depresyondayım. İyiyim ben böyle.
Ay depresyonda değilsin, yoruluyorsun.
Değil miyim?
Oradan oraya konserden konsere koşuyorsun ya. O yorgunluk o.
Hı.
Azıcık evini yaşamak istiyorsun.
Hep evdeyim.
O hayatımda birini istemiyorum anlamına gelmiyor. Sakın. Öyle şeylere girme. Çocuklar büyüdü.
Sakın derken gözlerini nasıl açıyor.
Hepsi bir, bir yerlere gidecek. Biri bir okula gidecek, biri bir okula gidecek. Böyle deli gibi evin içinde tek başına kalma bak sakın. O zaman ağladığında sana derim ki ben sana demedim mi derim.
Kaldım zaten. Ha. Evet, iki sene sonra onlar da üniversiteye gidecek.
Gidecekler ve tek başına kalacaksın. Sana böyle yarenlik yapacak.
Yarenlik mi?
Ve seni böyle
Ay bu kadın çok romantik. Ben böyle laflar da bilmiyorum. Bu benim pijamalarıma da laf ediyor. Devamlı saten gecelikli bir kadın bu. Nasıl da tüylü terlikleri?
terlikleri, terlik, terlikleri.
Çekimde yere düşüyorduk rahmetli Ayşe Ersay'ınla ikimiz nur içinde yatsın.
Evet.
Çekimdeyiz, kalabalık, o kadar sanatçı var. Kışın affedersin donuyor. Herkes üstünde kıyafetler. Böyle yılbaşı, yılbaşı özel çekimi yapıyoruz yani.
Yılbaşı çekimine gitmiştik.
Işık yapılıyor, donuyoruz. Herkes bir odada ateşlerde ısınıyor insanlar. Kızım bu böyle otelde asma tavan yukarıdan. Bak bak buradan böyle buradan yürüyeyim.
He, şuradan, şuradan yürü bacım.
Saten geceliği, saten geceliği bağlı. Ayağındaki terliklerde puf, puf yapıyorsun böyle oynuyor terlikler var ya. Hayatımda öyle bir terliğim olmadı. Filmlerde gördüm.
Böyle onlarla bile parmak üstü böyle yürürüm.
Öyle terlik parmak üstünde buradan yürüyor. Biz aşağıda elektrikli kaloriferlerin üstünde böyleyiz bak. Dört tane popçu, iki tane ta. Ne yapıyorsun dedi, üşümüyor musun dedi. Oo dedi. Çekim saatini bekliyorum dedi.
Evet.
Yavaş yavaş yürüyor böyle. Hani geç kalmış, ışık bekliyormuş. Beş saat sürmüş. Kadın bir gerilsin, bir üşüsün. Benim üstümde polar battaniye. <laughs> Böyle herkes.
Ah, sen hep öylesin.
Evet ben çabuk üşürüm.
Evde de bu böyle.
Bu da yanar.
Böyle. Ama dışarıdan bakan onu öyle beni öbür türlü zanneder. Sanki ben daha Ahmet abi gibiyim.
Yok sen yok.
<laughs> Mahmut abi.
<laughs> Ben hayat bu beni sertleştirdi. Benim yapım mı bu? Disiplin yani o üç çocuğa yani disiplin kurmaktan. Annemle ilgili, annem de mi böyleydi? Yani bir o, o disiplin bana çok <laughs> geçmiş. Şey gibi Alman dadıları gibiyim evin içinde.
Gülben kolay mı?